Sevgili Koç, yeni yıla büyük bir heyecan ve hareket isteğiyle başlayacaksın. Yerinde durmak istemeyecek, ilerlemeye odaklanacaksın. Hayattan beklentilerinin arttığı bir yıl olacak. Dahası pek çok şeyi aynı anda elde etmek için kendine yeni hedefler de belirleyeceksin. İşte tam da bu noktada enerjini artmalısın. Yerinde durmamalı, eğlenmeli, hareket etmelisin. Hemen harekete geçerek kendini yılın ilk gününden zihnin güçlendirmeli, bedenen ise yormalısın. İsteklerine ve hayallerine odaklanacağın uzun bir yıl olacak. Bu yüzden bedensel anlamda sürekli aktif olman bir hayli önemli. Spor ve egzersizlere önem ver. Hareket, bereketi getirecek göreceksin. Heyecanlı olduğun kadar romantik de olacaksın bugün. Partnerinle yakınlaşarak hislerini özgürce ortaya koyabilirsin. Baş başa bir kahvaltı, romantik anlar ve duygusal konuşmalara hazır ol. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün biraz mayışacak, bolca dinlenmek isteyeceksin. Adeta yılın yorgunluğunu atmak için uzun uzun kalmak isteyeceksin yatakta. Şöyle güzel bir dinlenmek, zihninin netleşmesine de yardımcı olacak. İşte tam da bu noktada acele etmemelisin bugün. Zihnini ve bedenini yavaşlatarak sinir sistemini de gevşetmelisin. Huzura odaklanarak biraz durmak sana düşündüğünden çok daha iyi gelecek üstelik. Yılın ilk günü için plan bile yapmadan akışına bırakacaksın bu yüzden. Yine de telefon çalacak, kapı açılacak. Ve bize soracak olursan keyifli bir gün geçireceksin dışarıda. Sevdiklerinle zaman geçirebilir, huzurlu bir kahvaltı ile güne başlayabilirsin. Belki orman içinde doğanın huzuruyla buluşabilir ya da deniz kenarında başlayabilirsin güne. Kısacası bugün sevdiklerinle birlikte mutluluk ve keyif aldığın anlar seni bekliyor. Zaten enerjini saklasan iyi olur, çünkü yıl uzun ve sana enerji çokça lazım olacak. Zira üretken bir yıl geçireceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün uzun zamandır aramadığın o aile üyesini sonunda arayabilirsin. Ya da eski aşkını hatırlayabilirsin. Yeni yılda küslükleri bitirmek için bir anlık kararla harekete geçebilirsin. Sevginin gücüyle şifa dolacaksın. Geçmişin kederlerine veda başlıyor. Eskiye dair tüm yüklerden arınmanı sağlayacak adımlar atacaksın. Geçmişi telafi eden her adımında huzur bulacaksın. Belki de bu sayede yıl boyunca önüne bakabilecek, geleceğe heyecanla ve umutla bakabileceksin. Tam da bu noktada uzun zamandır konuşmadığın, sustuğun ve düşünmekten kaçtığın bazı konular olacak gündeminde.
Böylece adeta dilinin bağı da çözülecek. Eteğindeki taşlar döküldükten sonra seni saran huzura odaklan. İşte yılın böyle geçecek. Bu arada yılbaşı eğlencesine bugün de devam edecek gibi bir halin var. Bize soracak olursan, kendine engel olma deriz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugünden itibaren özgürleşiyorsun. Seni yoran duygulardan, bağlılıklardan ve sorumluluklardan. Açıkçası yeni yılın farkındalıkları ile birlikte adeta hafifleyecek ve huzur bulacaksın. İstemediğini yapmayacak, hayatını istediğin gibi yaşama motivasyonu ile dolacaksın bugün. İşte tam da bu noktada, o ne der, bu ne düşünür, herkes iyi mi, diye düşünmeden ilerleyebilirsin yarınlara. İçindeki huzur arayışının karşılığında doğan bu rüzgara bırakma hali ise bir hayli iyi gelecek sana. Yüklerinden kurtulacağın bir yıl olacak, tabii bugün başlarsan harekete. Gelelim aşka. Bugün seni mutlu eden duygular ön planda olacak. Bu yüzden partnerine bir hayli iş düşecek. Seni mutlu edemezse, yanında göremeyecek çünkü. Öyleyse partnerine bol şans, sana huzur dileyelim bugün için bir de. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, yıla düşünerek başlayacaksın adeta. Kendini, geleceğini ve yeni hayatını. Yeni hayat diyoruz, çünkü bugünden itibaren değiştirmek istediğin çokça şey olacak hayatında. Farklı olana odaklanacaksın. İstediğin gibi yaşamak için sanki yeniden başlıyor gibi hissedeceksin. Başına buyruk, özgür ve özgüvenli bir tavırla karşıladığın yıl içerisinde hedeflerin değişecek tabii. Hatta bugünden başladı değişim, değil mi? Belki eskisi kadar hırslı olmayacaksın artık ya da eskisi gibi aceleci. Zira bu yıl biraz daha ayakları yere sağlam basan adımlar atmak isteyeceksin. Tam da bu yüzden duygularınla değil, aklınla harekete geçeceksin. Yeni yılda söz etmeden olmaz, gelelim aşka. Yılın ilk gününde gelir mi bir evlenme teklifi, ne dersin? Gücü paylaşmak, seni dengeleyecek bir partnerle hayatını birleştirmek ve yaşantını düzene sokmak için ilk adımı bugün atabilirsin, bizden söylemesi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, yılın ilk gününden başlayacaksın harekete. Bu yıl senin için bolca eğlenceli geçecek. Dahası adeta yerinde duramayacak ve gönlünce yaşayacaksın iki bin yirmi beş i. Sosyalleşmeye de hazırsın bugün. İşte tam da bu noktada yılın ilk günü de yılbaşı partisi gibi geçecek senin için.
Bir davete katılabilir, güne erkenden başlayabilir ve çokça insanla sohbet edebilirsin. Bu arada bedensel anlamda da hareketli olmak isteyebilirsin. Egzersiz ve spor düzenine hızlı bir başlangıç yapabilirsin. yirmi dört saate sığdırabileceklerine kendin bile şaşıracaksın bugün. Çalışmak, kazanmak ve kariyer konuları ikinci planda kalırken sağlığın için huzura yöneleceksin adeta. Bu aşamada gününü planlayabilir ve yeni kişisel hedefler belirleyerek bir de hobi edinebilirsin. Kendine ayırdığın vakitler arttıkça psikolojik anlamda yenilendiğini ve şifa bulduğunu da hissedeceğini aşikar. Bol şans! Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, yeni yıla ilham dolu başlayacaksın. Güzel bir organizasyon yapacak, sevdiklerinle birlikte keyifli bir tatil geçireceksin. Yeni yılın ilk gününde tüm sevdiklerini görmek isteyeceksin. Uzakları da yakın etmenin bir yolunu bulacak, görüntülü görüşmeler ve aile toplantıları düzenleyeceksin. Tam da bu noktada çevrene ışık saçarak başlayacaksın yıla. Bu güzel enerji, olumlu çağrışımlarla sana iyilik ve güzelliği getirecek. Mutlu ve huzurlu yarınlar için enerjini toplamanın zamanı geldi. Sevgiden güç alarak yeni fikirler de geliştirebilirsin belki de. İşte bu aşamada yeni projelerin için zihnin çalışmaya başlayacak bile. Zaten iki bin yirmi beş senin için kariyer yılı olacak. Bu yüzden zihnini gelişime ve iş projelerine yönlendirmek de iyi bir fikir olmalı. Tabii gelecek vaat eden fikirlerini ve düşüncelerini not etmeyi unutma. Yeni fikirlerin şimdiden bereketli kazancın ve bolluğun habercisi de olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, yeni yılın ilk gününde evde vakit geçirmek isteyeceksin. Biraz dinlenmek, belki geç uyanmak ve psikolojik anlamda arınmak olacak gündeminde. İşte tam da bu noktada sevdiklerinle birlikte verimli zaman geçirmeye odaklan deriz. Özellikle sana iyi gelen aile bireyleri, kardeşler ve çocuklarla birlikte at enerjini. Hatta çizgi film izle, müzik dinle, oyunlar oyna ve sohbet et bolca. Göreceksin, pozitif enerjiler seni saracak. Öte yandan bugün gelecek planlarını da yapmaya başlayacaksın içten içe. iki bin yirmi beş maddi anlamda senin yılın olsun isteyeceksin. Kazanmak, güçlenmek ve yerinden büyük bir güçle kalkmak için harekete geçmek isteyeceksin. Motivasyonun bir hayli yüksek olduğu için para kazanmak konusunda sorun da yaşamayacağına eminiz. Ceplerin dolacak, aile bireyleri dışında kurulan ortaklıklar ise sana para ve başarı getirecek.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, yeni yılda büyük bir enerji dalgası karşılayacak seni. Kendini her zamankinden güçlü, dinamik ve mutlu hissedeceksin. Yıla üretken, çalışkan ve enerjik başlayarak kıymetli bir ivme kazanacaksın. Böylece bütün yıl güzel geçecek desek yeridir. İşte tam da bu noktada gününü sevdiklerine ayırmalısın. Ancak enerjini köreltmemek adına kendini evden dışarıda atmalısın mutlaka. Hareket etmeli, belki grup etkinlikleri, eğlence ve pikniklere katılabilirsin. Doğada yapacağın aktiviteler, fiziksel anlamda seni harekete geçirmenin ötesinde zihinsel anlamda da canlılık katacaktır. Geleceğe dair düşüncelerini ve fikirlerini besleyecektir. Gelelim aşka. Partnerinle birlikte bir takım sorunlar yaşıyorsan, bugün buzlar eriyecek. İlişkinizdeki sorunları konuşmamın ve hatta orta yolu bularak yeni bir düzen kurmanın vakti geldi. Bunun için yüz yüze iletişimi tercih et mutlaka, partnerinle konuşmadan küçücük sorunların bile biteceğini sanma. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün finansal fırsatlarla dolu bir gün seni bekliyor. Yılın ilk gününde kazanmak da ancak sana yakışırdı, diyeceğiz. Zira bir süredir satmak istediğin mülk için beklediğin haber gelebilir. Ya da fikrini destekleyen bir yatırımcı ile yolların kesişebilir. İşte tam da bu noktada eline büyük bir miktarda para geçmek, ticari bir anlaşma yapmak veya balığın en büyüğünü yakalamak olacak gündeminde. Her zamanki özveri ve disiplininin bir ödülü aslında bu. Gelelim sosyal çevrene ve aile bağlarına. Sevdiklerin de ödüllendirecek seni bugün. Güçlü bir sevgi ve saygı ile karşılanacaksın. Biraz şımartılmanın da zamanı gelmişti aslında. Kutlama tadınca geçecek bir güne hazır olsan iyi edersin. Aile sıcaklığını ve dostlarının sevgisini hissederek mutlu başlayacaksın yeni yıla. Bu arada bir de aşk olacak gündeminde. Bekarsan, ruh eşini bulabilirsin bu sabah katıldığın bir etkinlikte ya da kahvaltıda. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, yeni yılda özgüvenin artacak. Kendinden her zamankiden çok daha emin olacaksın. Çoğu zaman güvendiğin zekanın yanında, duyguların ve sezgilerin de ön olana çıkacak.
Hislerinin seni doğru yöne yönelttiğini fark edeceksin. Bu yüzden rüzgarın seni savurmasına izin vermeyecek, bunun yerine rüzgarı kontrol etmeye karar vereceksin. İşte tam da bu noktada bazı eski dostlarınla da bir araya gelebilirsin. Eskinin yeni olma ihtimali bir hayli yüksek. Bakarsın, unutamadığın eski aşın da çıkar bir anda karşına. Böylece aşk dolu bir günde olabilir. Gelelim, gelecek hedeflerine. Bu yıl ayakların yere her zamankinden çok daha sağlam basacak. Geleceği şekillendirmek için elini taşın altına koyacak ve sorumluluk alacaksın. Bize soracak olursan, özellikle de aile işlerinde sorumluluk almaya bugünden başlayabilirsin. Aile büyüklerinin de desteğiyle lider olmaya hazırlandığını fark edeceksin. Açıkçası bu durum sana güç ve motivasyon da verecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, yeni yılın ilk gününde gelecek beklediğin haber. Bir süredir sonuçlanmasını beklediğin yasal süreçlere dair olumlu gelişmeler yaşanacak. İhtiyacın olan kanıt doğal yollardan karşına çıkacak. Senin çabalamana bile gerek kalmadan bir düzen kurulacak. İşte tam da bu noktada para kazanacaksın. Miras, ikramiye ya da tazminat alabilirsin. Bu parayla yapacaklarını ise şimdiden planlamaya başlayacak gibisin. İlk önceliğin ise iş kurmak olabilir. Paranı kazanca dönüştürmek ve katlamak için harekete geçebilirsin. Bunun için akılcı yatırım fikirlerine odaklanacaksın. Yaratıcı ve romantik enerjiler saracak seni. Sevgiden besleneceksin. Güne hayatının en önemli haberiyle de başlayabilirsin. Bir süredir beklediğin teklif gelebilir, yuva kurabilir ya da evliysen evlat sahibi olabilirsin. Büyüyen ailenin huzura kavuşması da iki bin yirmi beş yılının gündeminde, bizden söylemesi. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.